Yağmur Islıyor Beni, Mehmet Taştan, Berikan Yayınları. Müstakil olarak yayınlandıkları her yerde büyük beğeni toplayan ve derin izler bırakan Mehmet Taştan'ın şiirleri Yağmur Islıyor Beni adıyla kitaplaştı. yirmi iki yıllık bir aradan sonra gelen kitap, şairin yalnız şiir ve dil konusundaki yetkinliğinin değil, kültürel derinliğinin de açık izlerini taşıyor. Duyguyla düşüncenin, tarihle güncelin, masalla mitolojinin iç içe girdiği şiirler, okuyucuyu hiç tanımadığı şehirlere götürüyor. Şairin şiir coğrafyası oldukça geniş. Fizan'dan Babil'e, Ninova'dan Galiçya'ya, Necef'ten Bosna'ya kadar uzanan zengin bir tarihi coğrafyada dolaşıyor. Ne Desem Anne şiirinde farklı insanların yaşantılarıyla özdeşleşen bir ruh halini ortaya koyan şair, Filistinli bir anneyle bir Kızılderilinin acısını aynı mısralarda buluşturuyor. Divan şiirinin imaj dünyasını, modern şiirin ifade gücünü ve halk şiirinin hiciv taşlama üslubunu farklı şiirlerinde ustalıkla uygulayan şair, zaman zaman Necip Fazıl'dan Erdem Beyazıt'a, Fuzuli'den Mehmet Akif'e usta şairlerin renk ve tınılarını da yansıtıyor.